Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın 3. bölümündeyiz. Ve şu an Oğuz Enderman'in gazabına uğradı.
Merhaba.
Şöyle izliyoruz.
Ölmüyor.
<laughs> Ha, öldürdüm.
Sesi kısıkta.
Ha? Ses sende var, bende yok. Aa dur, evet kısayım.
Evet, ben falan
Hatta direkt kapattım. Arkadaşlar yeni bölümün şerefine böyle hızlı bir giriş yaptım. Eğlencesi olsun diye. Bir de şuradaki Enderman var ya arkadaşlar. Aa, şu benim diktiğim ağaç büyümüş bu arada arkadaşlar.
Ya buraya hep Enderman ışınlanıyor ya.
Evet, Oğuz yolda şuraya geldi, gözümün önünde ay. <laughs> Vurdum Oğuz'a. Hayır hayır. Bak çocuk demir set.
Aa bu evet, bu arada ben en son videoda bakın demir set oldum ben.
Şöyle göstereyim Oğuz'a. Oh. Bende de 12 tane demirim var.
Ben de bir demir arttı, istersen verebilirim.
Verebilirsin. Ben sana bambu verdim.
Vereyim mi? Önce bir setini yap, ondan sonra vereyim.
Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar ben şimdi madene gidiyorum. Oğuz sen ne yapacaksın?
Ben belki köy ararım.
Ay sen köy ara, bir yerleşecek yer falan ara. Şöyle çubuk yapayım, şunlar da bende kalsın. Demirlerimi bıraktım. Crafting table'ı açtım. Kazma yaptım. Ben gidiyorum. Biraz canımı doldurayım. Şu beyaz atı da almayı düşünüyorum eğerim olduğunda. Evet arkadaşlar şu an birinci bölümü yayınladım. İkinci bölüm daha yayınlanmadı. Şu an ben direkt üçüncü bölüm çekiyorum. Yeni oyun videoları çekebilirim ama bu telefonun sürümüne yetmeyen bazı oyunlar var. Mesela Bed Wars. Bed Wars çekemeyeceğim. Gerçek Minecraft'tan ben çekmiyorum. Yani onun şeyinde değilim. Gerçek Minecraft oynamıyorum şu an zaten biliyorsun söylemiştim. Crafting and Building oynuyorum. Free Fire videosu gelebilir. Bir de Clash Royale başlayabilirim. Biliyorsunuz Ozan'la birlikte Clash Royale videosu çekmiştim. Değil mi Oğuz?
Evet.
Oğuz da yanımızda şeker yiyordu. Hatırlarsınız. Heh, şuraya gideceğim ben. Ay dur, ben yanıma kömür aldım.
Ama ben turuncu boya buldum.
Evet. Meşale yaptım bir sürü. Lan dur. Ne? Heh. Ya korktum.
Ben bu oyunda böyle keşifçi olmayı planlıyorum yani böyle.
Bir canımı doldurayım lan.
Nasıl dersin?
Aa, kömür. Aa zümrüt lan. Zümrüt var da şu an alamam ya. Arkadaşlar bu arada anayasa olacak sunucuda.
O neyse olmasın.
Ha hırsızlık olsun filan diyorsun.
Yani hırsızlık yapmayalım.
Aha demir.
Daha kolay işte.
İşte kim kime güvenecek?
İkimiz oynuyoruz zaten.
İşte <laughs> daha sıkıntısı bu. Güveneceğimiz biri yok. İkimiz de birbirimize güvenmemekte haklıyız bence.
Niye?
Sen sor diye <laughs> şey. Neyse şu an madene gidiyorum arkadaşlar. 31. katmandan çıkmak istiyorum. Aha ender. Aa.
Okçu kavgası, dur ben izleyeyim. Siz burada <laughs> lan ne yapıyorum ben şu an? Bunlar kavga ediyor, ben demir topluyorum. Tamam arkadaşlar, siz sakince uslu uslu oturun. Ben şunları alıp gideyim. <laughs> Lan Oğuz şu an benim ekranı görmen lazım.
Ne yapıyorsun ki?
Ne yapıyorum acaba? Aa, öldür lan, helal olsun. Hay ama beni de öldürmezsin. İzin vermem buna. Şu kemikleri falan ver bana. Canım olur bak. Ne lan? İskelet atladı sandım var ya. Alayım şu demiri. Demir set oldum ya ben galiba. Bayağı demir buldum çünkü. Şunu.
Ne kadar demir buldun?
Bakacağım şimdi. Şunu da alayım. Okey. Şuralarda bir şey yok. Kaç demir buldum? 13. Evde de 11 tane var. Ha yok, daha yetmiyor. Zırh için 24, bir de kazma, balta, kılıç. Enderman. Sakin. 7 kömürüm kalmış. Kömürleri alayım bari. Sen Oğuz'un ekran bakıyorum. Oğuz bayağı düzlük yer bulmuşsun sen.
Evet tamam bu düzlük de dağın üzeri dümdüz yani çok yüksekteyim şu anda.
Ama o zaman bir köylerin olduğu tarafa yerleşelim ya. Köyün yakınına yerleşelim ki. Oradan köylü alalım, çiftleştirelim. Aha demir.
Daha köy bulamadık ki.
İşte köylerin yakınlarına yerleşelim diyor. Köy bulalım, oraya yerleşelim. İnşallah şu Enderman karşıma gelmez. Bir sürü demir buldum lan. O sende bir demir kalmıştı değil mi? Dur onu hesaplayarak yapacağım.
Vermeyi de bilirim ama.
Şşş, öyle bir şey yok. Şimdi ben bir de kalkan yaptım. Kılıcım var zaten, kılıç yapmam gerek yok. Ha, bir hesaplayayım ben şurada. Aa demir lan. Ben bunu nasıl görmedim? 27. katmanda demir. Okey. Al bunu da. Al bunu da.
Belki benim vermeme gerek kalmaz.
Yani inşallah. Çünkü aha 23 olmuş lan bile. Tamam yeter bunlar. Dur lan, dur dur dur. Heh, şu demir var.
Ama senin benden daha fazla demir olacak galiba, sen bana vermek zorunda kalacaksın.
Vermem ben.
Niye?
Bundan sonra neyse. Bundan sonra ihanet diyecektim de ihanet olmasın ya. Boş ver. Tamam ben bütün demirleri aldım, buradan gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Nereden gideceğimi bilmiyorum ama. Yukarı kaza kaza gideceğim. Nereden gideyim? Şuradan geçenki videoda ben bir yerden çıkmıştım. Nereden çıkmıştım? Şuradan mı çıkmıştım? Hayır. Neyse ben korkuyorum. O yüzden şöyle yukarı doğru göğe doğru yükseleceğim. Bak kazmam kırıldı. Lan. Heh. Hadi Oğuz, Allah'a emanet ol diyorum. Ben gidiyorum. Bir dakika. Heh.
Şunu koy. Kır. Kır.
Ben kocaman mağaralar buluyorum da girmek istemiyorum, ölürüm falan diye.
Hiç girmesen. Şu an bir gelişelim. Sonra şey yaparız. Şöyle karanlıkta çık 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 çık. Meşaleyi koy siz görün diye.
Bu arada biz Bedrock sürümünde oynuyoruz yani Java değil, tekrar hatırlatayım. O yüzden burada yani Java'dan farklı bazı şeyler olabiliyor.
Evet. Evet şöyle koy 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 koy. Koy meşaleyi.
Yani mesela bir örnek vereyim, suyun altına mesela Java'da kapı koyduğunuzda orada bir nefes alma alanı çıkıyor. Ama maalesef Bedrock'ta öyle bir şey yok. Yani kapı koysanız bile o kapının yanında nefes alamıyorsunuz.
Evet. Kötü yanlarından biri ama mesela tekneye falan kayış bağlayabiliyorsunuz. Bedrock'ın özelliklerinden biri de bu da çık çık bir toprak. Lan. Heh. Lan dur. Hı. Çık, çık. Şurada biraz kömür gördüm. Kömürleri alacağım. Çık çık çık. Koy bunu buraya. Ver şu kömürleri. İnşallah base'e falan yakınım. Yakınım evet yakınım. Yakınımdır diyeceğim de. Ver bunu da. Ver bunu da. Ver bunu da. Tamam arkadaşlar o zaman ben bir yukarı çıkıp geleyim. Evet arkadaşlar yukarı çıktım. Şu an demirlerimi pişiriyorum. Oğuz da hala koş. Oo Oğuz mantar biyomu bulmuş lan. Oğuz.
Mantar biyomu şey ya, neydi, koyu meşe biyomu.
Evet koyu meşe biyomuna çıkıyor. Şu 12 tane demirimi de alayım. Ben bu ufaktan bir set alayım. Dur bir tane daha demir alayım. Hı. Ver şimdi.
Ne kadar demirin arttı?
Bakacağım şimdi. Pantolon, ayakkabı, kask. Tamam setimi zaten otomatik giydim.
Benim tek baltam demir bu arada. Kazmam, kılıcım, küreğim falan hepsi taş.
Bu arada sen burada 24 tane kömürünü bırakmışsın.
Ha, onları getir. Onları ben.
Hayır. O demirinden alırım. Demirini alırım. Öyle diyeyim. Şöyle bir tane balta yaptım. Ver bir tane. Kazmayı yapmadım. Kazmayı da yaptım. Ne?
Ha, evet.
Oha şaka yapıyorsun. Arkadaşlar size yemin ediyorum kayışın yapıldığını bilmiyordum ben. Şu an şok oldum. Neyse. Oğuz bir aha eşek. Oğuz bir espri yapmayacak mısın bunun için?
Ne?
Bir espri yapmayacak mısın?
Neyle?
Neyse bir şey yok. Şimdi <laughs> şöyle bir demir setimi çektim ben.
Ne diyorsun oğlum? Nasıl bir espri yapabilirim ki?
Hı? Ben de yemin ederim kazmayla vurmaya çalışıyorum. Yürü git. Bu arada arkadaşlar Oğuz yatağın yanına almamış giderken. O yüzden Oğuz koyun bulursan kes diyorum.
Geber. Köpek. Ay. Nerede lan? Ağaca tırmanmış falan sandım. Ben yatağa tıklayayım da. Ne olur ne olmaz. Ya, reklam. Şimdi eşyalarımız böyle, tamam, tasmamızda. Her şeyimiz şu an full. Evet, full demir setiz. Şimdi ben arkadaşlar bütün eşyaları toplayıp bir Oğuz'un yanına gidip geliyorum. Sonra videoyu kapatırız. Arkadaşlar bir video ne kadar oldu diye bakayım dedim. Bir tane zombi beni öldürmüş, şu an demir setimi giydi. Nasıl <laughs> alacağım ben onu? Elinde kazmayla, bir dakika. Oyunu kapatmıştım, kapatmamışım ama oyunu şey yapmışım. Kaydetçik yapmamışım. Yürü git. Lan dur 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 dur, bir dakika bir dakika. Şşt, bir dakika, çok vuruyorsun. Aa. Bir tane bile eşyam kaybolursa zombi sunucudan atarım. Creeper. Zombi. Aa, kılıçlarımı aldım. Ya ben ne yapacağım? Creeper patla bari. Patla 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 patla. Oy. Ver ver setim ver. Mal lan hepsi bunların. Oğuz uyuyamaz mısın?
Yatağım yok ki yanımda.
Hiç koyun görmedim yolda. Bu ne, zombi sürüsüne bak. Şöyle hiç zıplamadan falan vuracağım. İşte bak arkadan vuruyor. Örümcekçim. Ya zombi istilasına kapıldım. Bir creeper şu an arkamdan geçse bütün eşyalarım patlayacak.
Neye kapıldı?
Zombi istilasına.
İstasına dedim, fark ettin mi?
Neyse bir şey olmaz. Kazmayla vurmaya başladım. Envanterimi açmaya üşendim şu an. Bak arkadan vuruyor. Ne cadı. Ne vurdu lan bana? Creeper mı patladı? Şu an çok korkuyorum. Aha iskelet. Arkadaşlar bir dakika, ben bir kurtulup geleceğim bunlardan. Arkadaşlar şükür sabah oldu. Kurtuluyorum şu an şunlardan. Eşyalarımı da topluyorum bir yandan. Oh be. Bir demir set olalım dedim, kutlayalım dedim. Bak her yerde eşyalarım var. Kesin kaybolacak bir şeyler. Şu şeyler bile önemli. Meşaleler bile önemli. Bir üstüme bakayım. Ha? Heh. Tak kalkanı, tak göğüslüğü, tak bunu, tak bunu, tak. Tam balta, kılıç, kazma, yemeklerim falan duruyor. Tam her şeyim duruyor. Oh be. Bir Oğuz'un yanına gidemedim. Oğuz sen kaçıncı koordinattasın?
415'e 726.
Şaka yapıyorsun. O kadar mı uzaklaştın?
4, 7, 500 yok abi.
Tamam. O zaman ben sana video dışında yürürüm. Çok uzun sürecek çünkü. Tamam şöyle boş eşyalarımı da atayım. Bazı eşyaları da buraya bırakırım.
Şöyle sadece gereklileri alırım, gereksizleri bırakırım. Kayışları ben yine alırım ama. Dur karpuzları ver. Şöyle bir envanterimi de düzenleyeyim. At bunu lan, çok gereksiz. Heh. Ver bunu da. At bunu da. Yayı ver. Ya PUBG Mobile. Oğuz.
Benim her şeyim gitti.
Oğuz'un demir seti de gitti. Şaka yapıyorsun değil mi? Nasıl öldün?
Çok uzaktaydım.
Koordinatını biliyorsun, koş istersen. Oğuz bak ben de 3 tane demir arttı, tamam mı? Ben verirdim bunları sana ama neyse. Oğuzhanları bir de boşaltıp gitmiş arkadaşlar. Her şeyini alıp gitmiş çocuk. Lan ben sana koşacaktım. İyi bari bahane oldu bu da. Tamam. Bambularım falan. Tamam. Oğuz sen
Aslında yakınım ya. Şuradaydık sanırım.
koşuyor musun?
Evet ben
Aa bir dakika bir dakika. Kayışlar kimin? Oğuz'un üzerinde 2 tane kayış gördüm arkadaşlar. Kimin haberim bunlar? Lan. Yemeklerimi falan pişirmeye koyayım. Şunu ver. Aa demirlerim var benim burada. Lan dur. Heh. Tavukları buraya koy. 4 demir de buradan ver. Çiğ ete bak tıklıyorum. Hı. Bunları da koy. Bir tane şuradan ok ver. Ok da dursun, demirleri koy. Ben de ölürsem şimdi. Bir de şu ağacı da bölüm sonu keseriz. Bir dakika ben bakayım video ne kadar olmuş. Evet arkadaşlar şu an Oğuz koşuyor. Koordinatı çok yakınsın değil mi? Kaçtasın?
Evet. Şu anda bir dakika.
Reklam girdi Oğuz'a.
Evet.
Kaç? Söyle.
Şu anda eksi o, pardon eksi diyorum. 10'a 500'deyim.
10'a 500'desin.
Hı hı.
Okey. Aldın mı eşyalarını?
Eşyalarım. Aha burada. Burada gördüm.
Aldın mı?
Aldım.
Oh. Arkadaşlar bu arada Oğuz öldüğünden önce bu tarafa doğru geliyordu yani base'e. Yerleşim yeri aramadan o yüzden yakın yeri. Tam gel de videoyu kapatalım.
Geliyorum.
Dontik 10'a 500 desin. Bak 336'ya 4. Ha dur havada karardı.
Felaket gibi ya.
Arkadaşlar bir dahaki bölüm yerleşim yeri arayacağız. Bu bölüm biraz uzun oldu. Şunları da koyalım. Hı.
Ya videoda bir köy bulsak çok güzel olacak da.
Evet bir dahaki bölümde köyde buluruz. Artık her şey bir dahaki bölüme kaldı. Gel lan hadi akşam oldu.
Geliyorum.
Ha Oğuz şuradan bir yerden geliyor bir dakika.
Ağacı gördüm.
Aha Oğuz'un ismi. Koş. Bir dakika. Hayır creeper, hayır creeper.
Hayır.
Şşt, yattım. Yine PUBG Mobile reklamı. PUBG Mobile. Oğuz geç karşıma, hadi videoyu kapatalım. Şunu da koyayım şuraya. Heh. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın 4. bölümü için 3 like sınırımız var biliyorsunuz. 3 like gelmediği sürece Minecraft bölümü devam etmeyecek. Ama 3 like de devam edecek diyorum. Sulamayı da kesmeyeceğim ya. Neyse. Hadi görüşürüz diyorum Oğuz.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.
Hadi arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.